Ekipler de çalışmalarına başlamış vaziyette. Ayrıntıları senden dinleyelim lütfen.
Ahmet Görmez, bizler de Çankaya ilçesindeyiz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bugün için Ankara için karla karışık yağmur uyarısı yapmıştı. Ve şu an etkisi çok şiddetli olmasa da hafif şekilde seyrediyor. Ankara'nın yüksek kesimlerinden birindeyiz. Çankaya ilçesindeyiz dedik. T R T kameramanı Aykut Olgun'un görüntüleriyle canlı olarak trafikteki son durumu getiriyoruz ekranlara. Ee, karla karışık yağmur var ancak şiddeti çok yüksek seviyede değil. Yine de ekipler, karayolları ekipleri hazır bulunuyorlar. Ee, burada gerek tuzlama gerek kar küreme araçları ilerleyen saatlerde ola ki yağış şiddetlenirse diye burada bulunuyorlar hazır bir şekilde. Sisli de bir hava hakim başkente. Dün gece başlamıştı, şiddetini artırmıştı yağmur ve bir saat kadar önce de karla karışık yağmur şeklinde seyrediyor. Hafif şekilde bir aksaklık yok trafikte, ancak yer yer sisin arttığı bilgisini paylaşalım. Çift yönlü olarak e, trafik işliyor, bir problem söz konusu değil, ancak Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün önümüzdeki dört beş gün için başkente kar yağışı, hafif şekilde kar yağışı uyarısı yaptığını da belirtelim. Trafik çift yönlü işliyor ancak aksaklıkların yaşanmaması için de bilindiği üzere önlemler alınmıştı trafikte. Bu önlemlere uyulması noktasında da sürücüler teyakkuzda önlemlerini almış bulunmaktalar. Bizler yüksek kesimlerinden biri olan Çankaya ilçesinden trafiğin son durumunu ekranlara getirdik.